Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine harika ve kolay bir model paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Buyurun tarifimize geçelim. İpimi buradan sabitliyorum arkadaşlar. Bir tane zürafa yaptım. Zürafamın içerisine bir pırpır yaptım. Aynı zürafanın içerisine tekrar bir pırpır daha yaptım. Bu şekilde. Hemen yanındaki zürafama birinci zürafam, hemen yanına ikinci zürafam ve üçüncü zürafam. Pırpırımın içerisine geri dönüyorum. Bu şekilde yarım pırpır yaptım arkadaşlar. Bu yapmış olduğum yarım pırpırın içerisine bir ve iki tane pırpır yapıyorum. Aşağıya ipimi indiriyorum. Yarım pırpırımı tamamlıyorum. Bu şekilde. Aynı zürafamın içerisine bir tane pırpır daha yapıyorum. Hemen yanındaki zürafamdan devam ediyorum. Birinci zürafam, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane zürafa yaptım arkadaşlar arası için. Hemen zürafamın içerisine bir tane pırpır yaptım. Aynı zürafanın içerisine tekrar Bir pırpır daha yaptım. Hemen yanındaki zürafama ipimi indiriyorum. Birinci zürafam, ikinci zürafam ve üçüncü zürafamı yaptım. Pırpırıma geri dönüyorum. İpimi geri aldım arkadaşlar. Bir tane yarım pırpır yaptım. Yarım pırpırımın içerisine giriyorum. Bir ve iki tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Aşağıya ipimi indiriyorum. Yarım pırpırımı tamamlıyorum. Aynı zürafanın içerisine bir pırpır daha yapıyorum. Modelimin taban kısmı bu şekilde olacak arkadaşlar. Tekrar buraya 10 tane zürafayla devam ediyoruz. Şimdi istediğimiz renklerde ipimizi alalım ve bu pırpırların üzerine çiçeklerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, ilk pırpırımızdan ipimi sabitliyorum. Bu şekilde pırpırımızın içerisine 4 tane pırpır yapıyoruz. 1, 2, 3 ve dördüncü pırpırım arkadaşlar. Buradaki başlangıç ipimi kesiyorum. İpimizi kopartmadan devam ediyoruz. Tepede iki tane pırpır yapmıştık. İlk pırpırımıza ipimi bu şekilde uzatarak düğümümü atıyorum. İkinci pırpırımdan bu şekilde bir yuva oluşturuyorum. Tekrar ilk pırpırıma geri dönerek burasını iki kat yapıyorum. Yuvanın içerisine giriyorum arkadaşlar. Bir tane düğüm attım. Küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum.
Tekrar ipimi yuvaya indirerek bir tane sinek kanadı yapıyorum. Hemen yanına bir pırpır daha yaptım. Pırpırın içerisine düğümümü atıyorum. Yuvaya inerek sinek kanadı oluşturuyorum. 4 tane sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü sinek kanadım. Tekrar pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın içerisine girip tepesine bir tane düğüm atıyorum. Ve ipimi aşağıya indirerek sinek kanatlarımı tamamlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Aşağıdaki pırpırıma ipimi indiriyorum. Bu şekilde pırpırımın içerisine de 4 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. 3 ve 4. pırpırım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ipimizi kesebiliriz. İstediğimiz renklerde ipimizi takalım ve buradaki pırpırlarımızın üzerine de aynı işlemi uygulayalım. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali bu şekilde olacak. Çok kolay ve gösterişli bir model. Arkadaşlar ben bu modelleri devam ettirmiyorum. Sadece sizlere göstermek için bu şekilde küçük küçük yapıyorum. Bu benim örnek yazmam. Devam ettirmiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Yorum yaparsanız modelim hakkında çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.